Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Tabak sevdiği deriyi yerden yere çalar. İnsanlar ileride başarılı olmasını istedikleri kişileri kıyasaya çalıştırırlar. Anlamında bir söz. Tabancanın dolusu bir kişiyi korkutur. Boşu kırk kişiyi. Kişi gücünü kullanarak istediği her şeyi elde edebilir. Ama bunu yapmayıp çevreyi eyleme geçme korkusu içinde bırakırsa daha çok şeyler ele geçirir. Nitekim dolu tabanca ile ancak bir kişi vurulabilir. Bunu gören kimseler artık ondan korkmazlar. Ama boş tabancadan herkes korkar. Çünkü dolu sanılır. Kime karşı kullanılacağı bilinmez. Tabağa sorarsan dünyada fena koku olmaz. Kötü işlerle uğraşan kimse kötü iş diye bir şey tanımaz. Talihsiz hacıyı deve üstünde yılan sokar. Düşündüğünü uygulaması nasip olmayacak kişinin karşısına hatıra hayale gelmeyen engeller çıkar anlamında bir söz. Tamah varken müflis acıdan ölmez. Elinde avucunda bir şey bulunmamakla birlikte küçük kazançları beğenmeyen kişi Büyük kazanç hayaliyle geçinir. Tan yeri ağrınca hırsızın gözü kararır. Kirli işler yaparak çıkar sağlayan kişi, buna elverişli olan durum sona erince sersemleşir, hiçbir iş yapamaz olur. Tandır başında bağ dikmek kolaydır. Hayal kurmakla sorunlar çözümlenemez. Esas problem düşleri uygulama alanına sokmaktır anlamında bir söz. Tarla, çayırda, bağ, bayırda Tarla düz, tarla düz ve nemli yerde, bağ bayırda bulunursa daha verimli olur. Tarlada izi olmayanın harmanında yüzü olmaz. Bir iş ile ilgilenmeyenin iş sonucu elde edilenden hakkı olmaz. Tarlanın iyisi suya yakın, daha iyisi eve yakın. Suya yakın yerdeki tarla değerlidir. Çünkü sulanması kolaydır. Eve yakın olan tarla daha değerlidir. Çünkü çapalama, gübreleme, ekme, ürünü koruma ve devşirme gibi işlerin hepsi çok kolaylıkla ve yollarda vakit geçirilmeden yapılabilir. Tarlayı koçan zapt etmez, saban zapt eder. Elinizde tarlanın sadece tapusu bulunmakla malınız var sayılmaz. Onu ekip biçebiliyorsanız malınız var demektir. Tarlayı taşlı yerden, kızı kardeşli yerden. Taşlı tarlanın tahılı daha güzel olur. Erkek kardeşi bulunan kız da hem sarkıntılıklara karşı korunmuş hem de kardeşine hizmet ederek ileride kocasına nasıl hizmet edileceğine alışmış olur. Taş yere düşmeden çanlamaz. Taş yerinde ağırdır herkesin her şeyin kendi çevresine göre önem taşıdığını anlatır. Tatar'ın kılavuzda ihtiyacı yok. Yapacağı işi çok iyi bilen kimselere başkalarının yardım etmesi gerekmez. Tatlı ye, tatlı söyle. Dünyadaki konukluğumuzu neden kendimizi zehir edelim? Özel yaşantımızda, çevremize karşı, davranışlarımızda da hep boşa giden durumumuz olsun. Hep hoşa giden durumumuz olsun. Tatsız aşa tuz neylesin, akılsız başa söz neylesin? İşe yaramayan nesneyi küçük çabalarla bir yere benzetmek Boş olduğu gibi aptal kişiyi de sözle akıllandırmak olanaksızdır. Tavuk gelen yerden yumurta esir gelmez. Kendisinden büyük yarar umulan birine karşı ufak özverilerden kaçınılmaz anlamında bir söz. Tavşan da küsmüş, dağın haberi olmamış. Önemsiz kişi, önemli kişiye küsse, önemli kişinin umurunda bile olmaz. Tavşan tazı tutar, çalımı avcı satar. Buyruğu altındaki kişinin yaptığı işi kendi başarısıymış gibi gösterip övünenler vardır. Taze bardağın suyu soğuk olur. Yaşayışına karışan yeni yaşayışına karışan yeni şeyler, yeni dostlar kişiye hoş görünür. Tayfanın akıllısı geminin dümeninden uzak durur. Akıllı kişi beceremeyeceği yönetim işine el atmaz. Taş altında olmasın da dağ ardında olsun. Ayrılık zordur. Tanrı ölüm ayrılığı vermesin. Taş taşa söykenir. İnsanlar önemli büyük işleri birbirlerine dayanarak başarırlar. Taşı ısıramayanın öpmesi gerekir. Karşısındaki kişiyi yenemeyeceksen dediklerini yapmak varlığını sürdürmeni sağlayabilir anlamında bir söz. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. İyi bir sonuç elde etmek için bir yerde uzun süre çalışan, sabırla bekleyen kişi katlandığı sıkıntıların karşılığını görür. Temiz iş 6 ayda çıkar. Doğru dürüst yapılması gereken iş çabuk bitirilemez, uzun zaman ister. Terici tere satılmaz. Bir işin ustasına o işin nasıl yapılacağı öğretilmez. Teşbihte hata olmaz. Yeri geldiği zaman çirkin, kaba bir benzetme ile anlatıma daha etkili bir hava verilmesi saygısızca bir davranış değildir. Kimse bundan alınmamalıdır. Tok acın halini bilmez. Varlıklı olanlar yoksulların ne büyük geçim sıkıntısı içinde bulunduklarını bilmezler. Tok ağırlaması güçtür. Karnı tok olanlara yemek beğendirmek kolay değildir. Bunlar ikram edilen en lezzetli yiyecekleri karşı bile isteksizdirler. Tok iken yemek yiyen mezarını dişiyle kazar. Tok karnına yemek yemek sağlık için çok zararlıdır. Top otu beylikten olunca güllesi Bağdat'a gider. Bol ve bedava gelişte yapılan işler yarış kabul etmeyecek ölçüde İyi ve güzel olur. Toprağı işleyen ekmeği dişler. Uğraşı, uğraşı alanının bütün gereklerini yerine getiren kişi, çalışmasının verimlerinden yararlanır. Topalla gezen aksamak öğrenir. Kusurlu kimselerle düşüp kalkanlar onlardan kötü huy kaparlar. Tutulan sakal yolunur. Bir suçu birlikte işleyenlerden yıkayı ele veren cezayı çeker. Türk'ün aklı gözünde. Türk gözüyle görmediği şeye kolay kolay inanmaz. Tırnağın varsa başını kaşı. Hiç kimse başkasından yardım beklememeli. Kendisinin olanakları varsa bir işe girişmeli yoksa girişmemelidir. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.